Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala eşrafil murselin. Seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim ve barik lena fih. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Yaratan, yaşatan ve yöneten Allah Azze ve Celle'ye sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Peygamberimiz, Efendimiz, önderimiz, örneğimiz sallallahu aleyhi ve selleme, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Amin. Değerli cemaat-i müslimin, En'âm suresi 117. ayeti kerime ile dersimize devam ediyoruz. Cenab-ı Hak bize hakkıyla, ihlasla anlatabilmeyi, cümlemize de istifade edebilmeyi nasip eylesin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. İnne rabbeke huve a'lemu men yadillu an sebili ve huve a'lemu bil muhtedin. Sadakallahul azim. İnne rabbeke, şüphesiz senin Rabbin, huve, o Allah ki a'lemu, en iyi bilendir. Men yadillu an sebili, yolundan sapanları. Allah Azze ve Celle yolundan sapanları bilendir. Ve huve, o Allah, a'lemu bil muhtedin, hidayet üzere olan, doğru yolda olanları da keza en iyi bilendir. Sadakallahu lazim. Senin Rabbin sapıtanları da, doğru yolda olanları da en iyi bilendir. Yani en iyi bilen Allah, kimin doğru yolda olduğunu, kimin hidayet üzere olduğunu, kimin sapıttığını, yanlış yolda, dalalette olduğunu bilmektedir. O zaman en iyi bilen Allah'a itaat edin. Yani başkalarının sözünü dinlemeyin, başkalarına kulak vermeyin. Neyin doğru, neyin yanlış olduğunu en iyi bilen Allah. O zaman en iyi bilene teslim olun. Bu ayet-i kerimenin nüzulüyle alakalı denilir ki, yukarıki ayet-i kerimelerle beraber Mekke müşrikleri Efendimiz Aleyhisselam'a dediler ki, ya Muhammed, siz kendi kestiklerinizi yiyorsunuz.
Ama kendiliğinden ölen hayvan, ki ona laşe diyoruz, onları da yemiyorsunuz. O zaman soru şu: kendiliğinden ölen hayvanı, laşeyi kim öldürdü? Efendimiz Aleyhisselam cevaben buyurdu ki Allah öldürdü. O zaman diyorlar ki siz kendiniz öldürdüğünüz, kestiğiniz hayvanı yiyorsunuz, bu helal. Ama Allah'ın öldürdüğünü, tabiri caizse Allah'ın kestiğini yemiyorsunuz, ona haram diyorsunuz. Bu nasıl iş diyorlar. Bunun üzerine Cenab-ı Hak bu ayeti ve öncesindeki ayeti kerimeleri indiriyor. Din akıl dini değil. Kimin doğru, kimin yanlış olduğunu, neyin doğru, neyin yanlış olduğunu, neyin hak, neyin batıl olduğunu en iyi bilen Allah'tır. Neyin helal, neyin haram olduğunu bilen ve buna hükmeden, buna karar veren Allah Azze ve Celle'dir. Din oyuncak değildir. Din akıl, mantık dini değildir. Din teslimiyettir. İman nedir? İşittik, itaat ettik demenin adıdır. Dolayısıyla aklın almadığı, mantığın kabul etmediği yerlerde sorgulamak ama nasıl, neden, niçin gibi sualler dinde olmaz. Din Allah ve Resulüne koşulsuz, şartsız, amasız, fakatsız teslim olmanın adıdır. Allah bir şeye haram demişse haramdır. Mesele bitti. Ama siz kendiniz kesiyorsunuz, o helal oluyor. Allah'ın öldürdüğünü haram diyorsunuz. Nasıl insanlara mantıklı geliyor değil mi? Sahabeden bazılarının da kafalarını karıştırdı evvelce bu sözler. Cenab-ı Hak son noktayı koyuyor. Dinde hüküm Allah'a aittir. Helal ve haram Allah'ın yetkisindedir. Din akıl dini değildir. İmam-ı Azam Rahimahullah için de denilir yani. Efendim, aklıyla fetva veren, aklı önceleyen, akla değer veren, akla kıymet veren akılcı bir müçtehit. Öyle denir. Vaktiyle İmam-ı Azam için de bu söyledikleri büyük alimler tarafından da duyulmuş. Bir yerde Mekke-i Mükerreme'de karşılaşmışlar. İmam-ı Azam'a sen misin o aklıyla fetva veren diye de, hani bizde de öyle ya, duyduklarımız karşılığında hemen peşin hüküm veriyoruz. Araştırmadan, soruşturmadan. İmam-ı Azam için de yine öyle, birileri araştırmadan kurban ettiler. Sen aklıyla fetva veren adamsın dediler. İmam-ı Azam da cevaben dedi ki, eğer ben sizin söylediğiniz gibi aklımla fetva verecek olsaydım, bir, Ayağa giyilen mestin üzerini değil, altının meshedilmesini emrederdim. Zira akıl ayağa giyilen mestin üstü mü kirlenir, altı mı kirlenir? Altı kirlenir. O zaman kirlenen yerin temizlenmesi, meshedilmesi akla daha makul değil mi? Ama ben ayağın altını değil, üstünü meshetmeyi emrediyorum. Niçin? Din akıl dini değil. Nakil, yani peygamberden öyle geldiği için haşa peygamber ne dediyse boynum kıldan ince. İki, ben aklımla fetva verseydim şayet, soruyorum dedi, affınıza sığınarak, İnsanın küçük abdesti, idrarı mı daha pistir yoksa af buyurun erkeğin menisi mi? İmam-ı Azam soruyor. Karşısındaki cevap veriyor. İdrar daha büyük pislik, necasettir. Zira idrarı yıkamadıkça, hani af buyurun iç çamaşırınıza veya üstünüze idrar bulaşacak olsa, idrar bulaşan yeri yıkamadan orası temiz kabul edilmez. Ama meni, af buyurun, iç çamaşırınızda kalacak olsa kuruduktan sonra ovalasanız yıkamanıza gerek kalmaz, temiz kabul edilir. İmam-ı Azam diyor ki ben aklımla fetva verseydim eğer, bak idrar yıkanmadan temizlenmiyor. Meni yıkamaya gerek yok. O zaman ben küçük abdestten sonra gusül abdesti almayı, meniden sonra gusül abdesti almanın gerek olmadığına fetva verirdim. Aklımla fetva verseydim der. 3. Kadınlar özel günlerinde namaz kılmaz, oruç tutmazlar değil mi? Şimdiki ilahiyatçılara sorsan kılar da tutar da, İmam-ı Azam'dan konuşuyoruz biz. Kitaba göre bir kadın özel günlerinde namaz kılmaz, oruç tutmaz. Yani bu onun tercihi, insafı değil. Kılamaz, tutamaz. Efendimiz Aleyhisselam öyle hükmetmiş. Dinde hüküm yetkisi Allah ve Resulüne aittir. Girmeyelim, bizim bir sıkıntımız yok. İmam-ı Azam diyor ki namaz mı daha mühim bir meseledir, oruç mu daha mühim bir meseledir? El cevap, Kur'an'da oruçtan bahseden ayetler 3'ü 5'i geçmez ama 100'ün üzerinde namazdan bahseden ayet var. Dolayısıyla namaz oruçtan daha mühim bir meseledir. El cevap. O halde madem namaz daha kıymetlidir, ben aklımla fetva verseydim özel günlerinde kadın kılmadığı namazlarını daha sonra temizlendiğinde kaza eder diye hükmederdim. Oysa kadın özel günlerinde kılmadığı namazları kaza etmez ama tutmadığı oruçlarını kaza etmek zorundadır.
Yani akıl başka bir şey söyler ama iman vahye teslim olmayı emreder. Allah ne diyor? Bir hayvan kendiliğinden ölmüşse ona laşe denilir. Ölmüş hayvanın eti yenmez. Bunu kim öldürdü? Öldüren Allah. Siz Allah'ın öldürdüğünü yemiyorsunuz da kendi öldürdüğünüzü yiyorsunuz. Demagoji yapma, mugalata yapma. Dinde helal haram yetkisi Allah'a aittir. Bu ayet-i kerime üzerinden sahabe-i kiram, ki bir sonraki ayet-i kerimede de kısmen buna temas edecek zaten. Allah Azze ve Celle'nin haram kıldıklarının haram, helal kıldıklarının da helal kabul edilmesi üzerlerinde ama nasıl, neden, niçin gibi sorgulama yapılmamasının iman edenler için semi'na ve ata'na. İşittik, itaat ettik. Allah öyle diyor mu? Amenna. Mesele bitti. Peygamber öyle dedi mi? Amenna. Tamam, bizim için mesele kapanmıştır. Diyenlerden olmayı Rabbim nasip eylesin. Devam edelim diğer ayeti kerimeyle. Fekülü, yiyin, mimma zükere ismullahi aleyh. Üzerinde Allah'ın ismi anılan, yani besmele ile kesilen hayvanları yiyin. İn kuntum bi ayatihi müminin. Eğer bu ayetlere iman ediyorsanız, eğer ayetlere iman ediyorsanız, Kur'an'a kulak verin Allah diyor, ayetlere. Kur'an ne diyor? Allah adına kesilen hayvanın eti yenilir. O zaman besmele ile kesilen hayvanı yiyin. Kur'an ne diyor? Kendiliğinden ölmüş hayvan, yani laşe haramdır. O zaman yemeyeceksiniz. Eti yenmeyen hayvanları üç kategoride ifade etti Kur'an bize, değil mi? Üzerinde Allah'ın adının anılmadığı, yani besmelesiz kesilen hayvan yenmez. Ha burada bir kasıt yoktu, adam unutmuş, besmele dememiş, hayvanı kesmiş. Orada bir mahzur yok. Kasıt olmadıktan sonra besmele unutularak kesilen hayvanın eti yenir. Ama birisi kasten bile bile hayvanı keserken besmeleyi terk ederse o hayvanın eti yenmez. Bir, Allah adıyla kesilmeyen hayvanın eti yenmez. İki, Allah'tan başkasının adına kesilen hayvan, o da yenmez. Yani Mekke müşrikleri Lat, Menat adına kesiyorlardı. Hristiyanlar Oğul İsa adına, efendim kutsal ruh adına kesiyorlar. Ya da velev ki bir veli, evliya, bir peygamber adına kesilecek olsa, Allah'tan başkası adına bir hayvan kesilirse onun eti de yenmez. Kur'an'la sabit. Üç, kendiliğinden ölen hayvan.
Kendiliğinden ölmüş, yuvarlanmış, zehirlenmiş, hastalanmış, ihtiyarlanmış neyse kendiliğinden ölmüş olan hayvanın eti de yenmez, haramdır. Bu üçünün dışında Allah adına besmele ile kesilen hayvanın eti de helaldir. Mevla diyor ki fekülü, o helal olandan da yiyin. Burada şimdi bir mesele daha ortaya çıkıyor. Cenab-ı Hak Allah adına kesilmeyen hayvanlardan yemeyin diyor ya. Burada da Allah adına kesilen hayvandan da yiyin diyor. Peki Allah adına kesilen hayvandan, yani helal olan, besmele ile kesilen etten yemeyenler var mı? Hani biz onlara bugün vejeteryan vesaire gibi bir şeyler diyoruz ya. Bak onlar hakkında da bir sonraki ayeti kerime. Mevla Teala buyuruyor ki Estaizu billah ve ma lekum alla te'kulu mimma zukire ismullahi aleyh. Ya size ne oluyor ki Allah adına kesilen, eti helal olan bir hayvanın etinden niye yemiyorsunuz Allah diyor. Ve ma leküm, ne oluyor size ki ellâ te'külû, yemiyorsunuz, mimma zukire ismullahi aleyh, üzerinde Allah'ın ismi zikredilmiş. Besmele ile kesilmiş, eti yenmesi helal olan bir hayvan. Tavuktur, horozdur, koyundur, sığırdır, devedir. Eti yenen hayvan besmele ile kesilmiş. Niye yemiyorsun hacı abi? Mevla diyor bak niye yemiyorsunuz diyor. Allah'ın size helal kıldığı besmele ile kesilen bir hayvanı niye yemiyorsunuz? Bu ayet-i kerimenin nüzulüyle alakalı denilir ki bazı sahabe hani Allah adına kesilmeyen hayvanların eti ya da kendiliğinden ölen laşenin eti haram ya, sahabeden bazıları dediler ki ya biz hiç et yemeyelim. Şüpheden uzak duralım. Besmeleyle mi kesildi, neyle kesildi belli değil. Bir de böyle biz dünyaya meyletmeyelim. Dünyanın nimetlerinden şöyle uzak duralım. Daha zühd, daha takva yaşayalım diye helalleri kendilerine haram edindiler. Et yemiyorlar. Hayvan ürünlerini kendilerine yasaklayan sahabeye Allah Azze ve Celle ne diyor? Niye yemiyorsunuz diyor. Allah'ın size helal kıldığı etleri besmeleyle kesilmiş. Koyun, tavuk, efendim dana, inek, deve, bunların etlerini Allah size helal kılmış ve besmeleyle kesilmiş. Niye yemiyorsunuz? Ulema bu ayet-i kerime üzerinden şunu söylüyor.
Allah adı dışında başka biri adına kesilen, yani Allah'tan başkası adına kesilen bir hayvanın etinin yenmesi haram mı? Haram. Allah adına kesilen bir hayvanın etini yememek de helal değil, doğru değil, yanlış. Haşa, sanki burada Allah'ın bunların etini ben sizin için yarattım. Yani hayvanlardan eti helal olanlar Allah'ın kullarına ikramıdır. Ben bunların etinden, sütünden, yumurtasından istifade edesiniz diye sizin için yarattım diyor Allah. Allah'ın size ikramını kabul etmemektir diyor ulema. Bir, iki, bazıları da ben hayvan haklarından yanayım, hayvan katliamına karşıyım, hayvanların kesilmesini istemiyorum, o yüzden hayvan eti yemiyorum. Bak bak bak. Yani sen Allah'tan daha çok acıyorsun, daha çok merhamet ediyorsun, hayvan kesilmesin diye üzülüyorsun, hayvan etini yemiyorsun. Oysa Allah bunları sizin için yarattım diyor. Bunlar sizin istifadenize, bunlardan yiyin, için diyor Allah. Dolayısıyla Allah'ın yiyin dediklerinden yememek de emre itaatsizliktir. Allah muhafaza eylesin. Yeri geldi bir şey daha söyleyelim bu yemekle alakalı. Bizim en çok sevdiğimiz mevzu. Hani bizim için sıkıntı yok. Biz yiyoruz da bulamayınca yiyemiyoruz. Ama yediklerinizin zarar vermemesi ve yediklerinizden fayda görmeniz adına Efendimiz Aleyhisselam'ın şu tavsiyelerine de dikkat edelim. Bak buyuruyorlar ki Allah Resulü Aleyhisselam, kim bizim kıldığımız namazı kılarsa, bizim döndüğümüz kıbleye dönerse, bizim kestiğimiz hayvanın etinden de yerse, o kişi Allah ve Resulünün zimmetinde, himayesinde, güvencesinde, garantisindedir. Buhari hadis-i şerifi. Namaz kılan, kıbleye dönen, bizim kestiğimizi yiyen, yani besmele ile kesilen bir hayvanın, helal bir hayvanın etini yemeyi namaz kılmakla, kıbleye dönmekle eş kabul ediyor Efendimiz Aleyhisselam. Dedik ya bizden yana sıkıntı yok. Ama yemekten sonra bak Allah Resulü Aleyhisselam buyuruyor ki bu yedikleriniz zaman sonra size zarar vermesin. Hele yemek yedikten sonra dönüp kıvrılıp da yatağa girip uyumayın. Kalpleriniz katılaşmasın diyor. Bu tıbben de sağlıklı değil. Yemek yedikten sonra yatmak, uyumak. Dinen de uygun değil. Yemek yiyip yatmak ya da yatmaya yakın yemek yiyip sonra uyumak kalbi katılaştırır diyor Efendimiz. Ne olacak? Yediklerinizi namazla, Kur'an'la, zikirle sindirin diyor Efendimiz.
Ulema diyor ki bir adam tıka basa yemek yese, sonra kalksa iki rekat namaz kılsa, ondan sonra uyusa, evelallah yemek ona ne tıbben zarar verir ne de kalbini katılaştırır. Ya iki rekat namaz kılacak, yediğini sindirmek adına, ya da bir rivayette Kur'an'dan bir cüz okumak var, bir rivayette de bu bize ağır gelir, Kur'an'dan 10 ayet okumak var. 10 ayet okusanız da yediklerinizi sindirmiş olursunuz. Üçüncü bir yöntem, eline tesbih al, 100 defa Subhanallah ve bihamdih de. 100 defa Subhanallah ve bihamdi dersen o yemeği sindirmiş olursun. Zararı olmaz diyor hadis-i şerif ve ulema. Söz dinleyen kullarından olmayı Rabbim nasip eylesin diyelim. Ayetin devamında Cenab-ı Hak Allah size neyi haram kıldığını tafsilatlı olarak size açıkladı diyor. Ama bunlardan zaruri olanlar müstesna. Yani kendiliğinden ölen haram, domuz haram, Allah'tan başkası adına kesilen haram, ama bazen bu haramlar size helal olabilir. Ne gibi? Zaruri durumlarda yiyecek başka bir şey yok, ölmek zorundasınız. O takdirde durum değişirse hüküm de değişir. Zaruret varsa mahzurlu olan şeyler mubah olur. Külli kaidesi gereğince zaruri durumlar müstesna diyor Cenab-ı Hak. Müsaadenizle bir misalle bitireyim. Dostlardan biri diyor, bir yetimin evine misafirliğe gitti. Ortaya bir sofra kuruldu. Sofrada var olan yemek için ev sahibi gelen dosta dediler ki, bu yemek bize helaldir, sana haramdır. Allah Allah. Yemeğin size helali bana haram olur mu dedi. Nasıl oluyor? Dediler ki bizim babamız öldü. Kaç gündür yiyecek bir şey bulamıyorduk. Ölmüş hayvanın etini bulduk, aldık geldik. Bu ölmüş hayvanın eti sana haramdır. Bizim yiyecek başka bir şeyimiz olmadığı için bize helaldir. Öyle mi? Tamam dedi. Hacca gitmek için diyor biriktirdiği paraları vardı. Çıkarken aileye verdi. O sene hacca gitmedi. O sene hacca gidenler rüyada gördüler ki Allah bütün hacıların haccını o hacca gelmeyip de hac parasını o yetimlere verenin hatırına kabul etti. Böyle bir dünyada yaşıyoruz. Mesele anlaşılmıştır. Rabbim helal ve haram gözeterek yaşamayı bize nasip eylesin. Rızasında daim, hidayette sabit eylesin. El Fatiha.